Sevgili öğrenciler, bu hafta Görsel Sanatlar dersimizde natürmort çalışması yapacağız. Bunun için kağıdımız, akrilik boyalarımız, su kabımız ve palette boyalarımız hazır bir şekilde çalışmaya başlıyoruz. Önce natürmort çalışmasının çizimini yaparak başlayacağız. Natürmort, cansız doğa, ölü doğa resmi anlamına gelmektedir. Fransızcadan geçme, sonra da Türkçeleşmiş bir kelimedir. Natürmort çalışması cansız doğa resimlerine denir. Önce saksımızı çiziyoruz. Daha sonra da yapraklarını çizeceğiz. on yedinci yüzyıldan sonra Fransa'da yapılmaya başlamış natürmort çalışmaları. En iyi natürmort örneklerinden biri Van Gogh'un Ayçiçekleri tablosudur. Ve şimdi dikkatlice çizimimizi yapıyoruz. Siz de istediğiniz deseni verebilirsiniz saksınıza. Ya da bir vazoda çiçekler olabilir, meyve tabağı olabilir. İstediğiniz gibi çizimi gerçekleştirebilirsiniz. Çizimim bittikten sonra yavaş yavaş boyamaya geçeceğim. Evet, şimdi boyamaya başlayabiliriz. Önce yeşil yapraklı kısmından başlıyorum. Yeşil tonlarımı ayarlıyorum. Açık ve koyu yeşil tonlarıyla boyamaya başlıyorum. Tonlama çalışması yapacağız aynı zamanda.
Çiçeğimizin iç kısmına açık yeşil tonlarıyla boyamaya başlıyoruz. İsterseniz sulu boyayla da yapabilirsiniz bu çalışmayı. Kuru boya kalemle, kara kalem olarak yine tonlama yaparak bu çalışmayı gerçekleştirebilirsiniz. Evinizde hangi boyanız varsa pastel boya, kuru boya, kara kalem. Ama ben sizlere akrilik boyayla göstermek istedim. Yine size söylediğim gibi istediğiniz boyayı sizler boyarken tercih edebilirsiniz. Şimdi artık tonlama yapmaya başlıyoruz. Çiçeğin ışık alan üst kısımlarına daha açık yeşil tonlarında boyuyorum. Şimdi birazcık çiçeğimizi bırakıyoruz ve sırada vazomuzu boyamaya geldi. Onun için fırçalarımı suyun içinde bolca temizledikten sonra hemen boyamaya geçiyorum. Vazo kısmımın burasını beyaz renkle boyayacağım. Sonra da desenler yapacağım yine üzerine.
Ve çok tatlı bir pembe rengini kullanmayı düşünüyorum. Ve şimdi boyamaya başlıyorum. Yine tonlama yaparak vazomu, saksımı renklendiriyorum. Evet, akrilik boya çalışmalarında az su kullanıyoruz. Çok sulu kullanmıyoruz. Çok az su katıyoruz boyalarımıza. Şimdi bunu da tonlama yapalım. Geçişlerini sağlayalım. Evet. Şimdi masamızı renklendirmeye geldi. Bunun için de bir mavi rengi kullanmayı düşünüyorum. Hafif yeşille hatta karıştıracağım bir mavi ton olacak. En alt zemini gördüğünüz gibi mavi tonuyla yeşil rengi karıştırdım. Ve alt zeminimi dikkatlice boyadım. Şimdi fırçamı temizleyip çiçeklerin üstüne çiçeğin damarlı kısımlarını yapacağım.
Sonra bir kat daha damarların üstünden, çiçeğin damarlarının üstünden geçmeyi düşünüyorum. Şu anda boyalar ıslak olduğu için çok fazla üst üste müdahale yapamıyorum. Şimdi de saksıma desenler ekliyorum. Ve saksımın arka fonuna renkler veriyorum. Evet, sarı renk kullanacağım arka fonda da. Yeşil sarı. Evet, bu şekilde çalışmamızı devam ettiriyoruz. Ve çok az kaldı bitmesine. Şu beyaz kalan kısımlarını da renklendiriyoruz. Şimdi biraz önce söylediğim gibi çiçeğin damarlı kısımlarına biraz daha ekleme yapıyoruz.
Bu çalışma kuruduktan sonra biraz daha eklemeler yapacağız. Şimdilik çalışmamıza ara veriyorum ve son rötuşlarını sizinle tekrar paylaşacağım.
Ve çalışmanın en son bitmiş hali bu şekilde.